Merhaba arkadaşlar, yeni hoş geldiniz. Ben Gömülü Oyuncu. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Sky Wars 3. bölümdeyiz. Şimdi başlıyor. İnşallah kılıç çıkar.
Ben de varım.
Evet, Eser de var.
Ben de varım yanında mahalle olmadan. Lan nereye düştüm? Lan nasıl bir yer lan burası?
Aynen aga, çok troll.
Çok kötü lan burası.
Eser sana yol yapıyor.
Daha bir tane chest alamadık.
Eser sana yol yapıyor aga.
Şimdi yeni aldım.
İnşallah vurmazlar.
Hemen yap bana yol. Ender Pearl'üm var.
O Ender Pearl.
Düşersem kullanırım.
Nasıl abime?
Ya hani Ender anlatabildim mi?
Eser neredesin ha? Gördüm seni.
Ne vereyim? Aa geldin mi?
Geldim.
Sen misin? Aga ne vuruyor?
Özür dilerim aga, videodayım değil mi ben? Aynen.
Yanacağız şimdi tövbe tövbe.
Eser çok troll oğlum burası ya.
Şimdi hemen bir tane ikimize de taş kılıç.
Aynen aga, taş kılıç yap bize. Eser yemeğe...
Al, al sana bot. Oo sen, senin bir tek botun eksik, al. Al bot. Al.
Eser şimdi biz karşıya yol yapalım mı aga? Aga birisi vurdu.
Al al al. Ne?
Birisi bana vurdu.
Aga yanlışlıkla ben vurdum.
Tamam da. Abi.
Nereye gidelim?
Aga ortaya dalak mı bence?
Dur şurayı da hallet.
Aga adamı vur aga.
Şurayı halledeyim de daha güvenli olur. Aga oku okumuş. Aa varmış lan. Aga. Aga adamı ne sen alıyordum ya?
Aga adamı vur. Ve aşağı düşer.
Gel.
Eser vurma.
Aga. Aga pardon. Kılıç var sandım. Kılıç var sandım, kartopu varmış.
Tamam aga. Aga adam öldür aga.
Aga nasıl girmiyordu o?
Aga adam gidiyor.
Aga hack.
Dırıt dırıt. Adam öldü.
Aga suya tutunuyor, suya tutunuyor.
He?
Suya tutunuyor, suya.
Oğlum nasıl öldü?
Aa, tavuk çıktı.
Aa öldü. Abi birisi vuruyor sana.
Aga ölsün yanmış. Kaç kere vurdum aga adamı. Artık bir zahmet ölsün.
Aga yol yap. Aga ben seni kurtaracağım.
Kurtaracağım, tehlikeli miyim ki?
Chest chest chest.
Almamış burayı. Abi 8! Bunu da kır.
Kır. Aynen aga.
Oo! Ringa ringa şişeler. Herkes kaptığını kaptı. Ringo ringo şişeler. Entry yapalım var. Entry yapalım var. İki tane suyum var.
Eser gel başladığımız yere gidelim.
Yok lan. Abi bu tepedekini de almamıştır o zaman.
Aynen aga. Ben çıkıyorum oraya.
Ben çıktım.
Almış mı?
Dur bekle bakıyorum. Abi tepemde şey var ama ya.
Aga düşüyordum ha az kalsın.
Örümcek ağ.
Abi feci troll ya.
Sakın düşeyim deme lan.
Örümcek ağları var.
Düştün mü?
Ne? Ölmedim ölmedim.
Düştün mü? Oh, TNT var, TNT var. Ender incisi 2 tane oldu. Bir de başlık var. Deri.
Ben vallahi gidiyorum başka yerlere Eser. Eser kaç?
Blok mu vereyim?
Aga kaç kişi kaldık lan? Adam en ortada.
Gel şu karşıya da gidelim.
Aga o adam bizi öldürür oğlum.
3 kişi kaldık kanka. Aga nasıl? İkimiz dalarsak hayatta öldüremez. Bende de bir tane MC var.
Aga ok atıyor adam aga. Kaç kaç. Eser adam ok atıyor.
Nerede?
Yukarıda yukarıda.
Aa tepede.
Eser biz arka şey yapalım aga.
Aga canımı aldı lan bir.
Giderken de öyle yap. Aga adam öldürüyordu bizi az kalsın.
Dur. Hiç okum var mı? Ah. Oğlum nasıl oldu lan?
Hoppala ve de cuppala. Eser gittim ben.
Aga o kadar ok tutturdum.
Adamı nasıl öldüreceğim çok merak ediyorum.
Aga seni vuracağım.
Beni vuramaz oğlum adam.
Hastır okum bitti. Çok, çok güzel okum bitti.
O Eser Iron balta çıktı.
Oğlum kaç.
Aga feci lag var. Aga öldürdü ya.
Demek birebir kaldık.
Ya aga adam öldürdü be.
Ben de.
Aga feci lag vardı yoksa geliyordum senin yanına.
Abi onun yanına Ender Pearl atıp vurayım ulan.
Vur lan. Aga feci lag oldu gidemiyorum lagdı.
Abi o oraya döndürüp oturmaz ki be. Tepeden bana gelecek.
Eser ben öleyim aga tekrardan birleşek.
Hadi ben bu videoyu çıkaracağım.
Aynen aga ben de devam ediyorum. Videoyu kapatmadım. Ama gene bak bak. Dırı.
Bu videoyu çıkartacağım. Baba geliyor baba mala bak mala.
Geliyor mu senin yanına?
He. Sap gerizekalı. Aga çok pis lan.
Alevle yak onu.
Aga.
Dırı. Aga Ender Pearl çıktı.
Aga çok pis lan. Aga Ender'in satıyor bana geri geliyor. Aga lan çok pis. Ha şimdi düşman adına yakalandık.
3, 4, 5,
Astır.
6, 7, 8.
Astır aga gitmedi video ya. Yanlış yere atladım. Abi çok pis lag var ya. Aga ben bu serverda bir daha video çekmeyeceğim ya. Gel girek bir daha.
Dur şu adamı öldüreyim. Ender Pearl'ü de alalım.
Neredesin lan sen?
Aa adam düştü. Za za za.
Neredesin?
Ben şu an oyundayım agacım.
Ben de o zaman bir oyuna gireyim. Ne kadar kaldı MTA?
Ve demir balta çıktı. Ben yüksekten adam siz vurun abicim.
MTA ne kadar kaldı GTA pardon.
Dur videoyu kapatayım oynarız sonra.
Aga GTA'nın yüklenmesine ne kadar kaldı?
Oğlum videodayım.
Tamam ne kadar kaldı onu söyle.
Bilmiyorum ki valla.
Bak lan.
Keşke bir tane daha Ender Pearl olsaydı ya.
Bende iki tane vardı, ikisi de boşa gitti.
Abi ha ölüyordum ha. Buradaki hepsini almışlar ya.
Aga burada çok az chest var ya.
Buradaki hepsini almışlar valla. Abi feci lag var ha. Hadi oğlum.
Aynen.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aga var ya şu lag var ya. Lag şu lag. Of. Of çok manyak şeyler çıktı. Sadece bir yay çıkmadı.
Buradaki chestlerin hepsini almışlar ya.
Burada da bir tane şey var hatırlıyorum ya.
Katniss!
Sen Katniss.
Katniss attım lan tabi.
Lan sen Katniss attıysan.
Adam öldürüyordu beni. Allah. Bak boşuna gitti lan. Katniss!
Gök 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 olmadı bu sıvadı.
Abi adam öldürüyor beni. Kapat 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 kapat.
Video dansı.
Adam öldürdü ya.
Video dansı.
Videodayım hala. Eser çık tekrardan girek.
Aga bekle ben böyle bitireyim.
Eser hadi be.
Aga blok lag oldu.
Öldün mü?
Ne kadar kaldı? Bak aga ne kadar kaldı?
Videodayım Eser.
Ya sıçayım. Tövbe tövbe.
Bakıyorum. 15 dakika.
Oha lan.
Küfür ettiler ya. Eser hadi çık oğlum bak. Videoyu kapatacağım.
Tamam çıktı.
Şimdi, aha Eser seni gördüm.
Tamam 1, 2.
3.
Neredesin?
Buradayım.
1, 2, 3.
2.
Sen niye gelmedin?
Gördün mü?
Ay sen yoksun gelmedin. Hup ya. Hup.
Bu komutu kullanamazsın diyor.
Öyle bir kullanırım ki. Ya hadi gir öl. Hemen direkt gir öl.
Tamam dur şunları alayım.
Yani ben de bir şunları alayım.
Ben öldüm aga.
Adamlara birkaç tane bir şeyler atayım. Aga ben adamlara birkaç tane bir şey atıp çıkacağım. Yani kısa trollololol. Oo nereden ses açtı.
Eser hadi çabuk oğlum.
Bir de elçi çıktı. Tamam aga dur. Millete bir tane troll yapmam lazım.
Trololololo. Katniss.
Ay kılıç. İstanbul. Double double G.
Allah ölüyordum. Eser hadi bak.
Tamam aga adamlara son bir kez daha sıkayım. Söz var. Erkek adam sözü.
A E E How gotta gotta go. Adam burada. Eser öldün mü?
Nokta. Gara gara gara.
Eser hadi.
Double double G. Hatta.
Lan Eser.
Sen girere.
Eser.
Oha oha. Öldüm.
Hadi Eser.
Aga ben Minecraft'tan sıkıldım. Aga ben Minecraft'tan sıkıldım ya.
Eser bu son el aga.
Aga ya.
Eser hadi. Aha gördüm seni Eser.
Hadi.
Son bir kez girelim.
1, 2, 3.
Demek girdi.
Sen de mi buradasın?
Evet. Dara dara dara. Kanala bak. Tatlı tatlı şey.
Eser senin kanala da yükleyeceğim bu videoyu.
Aga sana benim kanalda küfrediyorlar. Hadi başlat.
Oğlum zaten videodayım.
Ha. Ben değilsin sandım.
Güzel şeyler çıktı lan.
Neler çıktı?
Güzel şeyler çıktı.
Kötü şeyler mi, güzel şeyler mi?
Güzel. Allah'ım inşallah kesin.
Sana Iron Chest Plate çıktı sana.
Evet, aynı kılıç çıktı.
Sana Iron Chest Plate buldum.
Aynı kılıç çıktı aga.
Oha, bana da 4 tane yapı çıktı. Bana hiç kılıç falan çıkmadı.
Tim.
Aga vallahi bana hiç kılıç çıkmadı.
Adam öldürüyor oğlum bak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tim. Benden günah gitti kardeşim. Ananı! Öldürdü ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.